Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün TYT videosuyla karşınızdayım. Asal çarpanlara ayırma konusuna bakacağız. İlk videosuyla başlıyoruz. Bismillah diyelim ve konumuza bakalım. Şimdi kalemi alalım. Asal sayı ne demek? Bir ve kendisinden başka pozitif böleni olmayan birden büyük, burası çok önemli, bir asal değildir. Bunu unutmayın. Bir asal değildir. Doğal sayılara asal sayılar denir. O zaman en küçük asal sayı ne olur? En küçük asal sayı bilenleriniz vardır zaten. 2. Doğru mu? Ne demekmiş bu? 1 ve kendisinden başka pozitif böleni olmayan birden büyük asal sayılar. Birden büyük doğal sayılar. Şimdi mesela 2 sayısını ele al. 2 sayısı hangi sayılara bölünür? 1'e ve 2'ye, doğru mu? Başka bir sayıya bölünüyor mu? Hayır. O zaman 2 bir asal sayıdır. 3 sayısı hangi sayılara bölünür? 1'e ve 3'e. Başka sayıya bölünüyor mu? Hayır. O zaman bu da bir asal sayı. 4. Bak 1'e böldün. 4'e böldün. Ama aynı zamanda 2'ye de bölündü. O zaman sen 4'e bir asal sayı diyemezsin. Tamam mı? Bak bunu unutmayalım. 9. 1'e böldün. 9'a böldün. Bir de neye böldün? 3'e böldün. O zaman 1 ve 9 hariç bir sayıya daha bölündüğü için buna da asal sayı diyemeyiz. Yani bak kuralımız ne? Kalemin rengini değiştirelim hemen. Sadece 1'e ve kendisine bölünmesi lazım. Başka hiçbir sayıya bölünemez. O zaman birkaç tanesini asal sayıları yazalım. Mesela 2, 3, sonra ne var? 5. Değil mi? 5 çünkü 1'e ve kendisine bölünür. 7, 1'e ve kendisine bölünür. Bak 8 olmaz, 9 olmaz, 10 olmaz, 11 olur. 1'e ve kendisine bölünür. 13 olur. Ne bileyim 17 olur, 19 olur. Bu şekilde ilerler. Şimdi şöyle bir şey diyoruz. Çift olan asal sayı sadece 2'dir. Yani 2'den başka asal sayı, yani çift olan asal sayı yoktur. Tamam mı? Çünkü niye yok? Mesela 4 sayısını al. Bak 2 bunu böler. 8 sayısını al. 2 bunu bölmez mi? Böler. Ne bileyim 16 sayısını al. 2 bölmez mi? Böler. Yani bütün çift sayıları zaten 2 bölüyor. O yüzden sadece asal olan sayımız 2'dir. Çift olan asal sayımız 2'dir. Onun harici hep tek sayılardan oluşur asal sayılar diyelim. Başka burada ekleyecek bir şeyimiz var mı? Yok.
Diyelim ve devam edelim. Şimdi aralarında asal sayılara bakalım. Bu ne demek? Bu şu demek. Ne diyor? Birden başka ortak pozitif böleni olmayan sayılara aralarında asal sayılar denir. Bak burada bir tane sayıya asla asal sayı diyemez. Yani aralarında asal diyemezsin. Bunu kontrol edebilmen için en az iki tane sayın olması lazım elinde. Mesela 2 ve 3. Ortak olarak bölen ne var bunları? Sadece bir yok mu? O zaman bu ikisi aralarında asal. Anladık mı? Bak ayrı ayrı bölmeleri hiç umurumuzda değil. Ortak olarak bölmesi lazım. Mesela 2 ile 4. Aralarında asal mı? Hayır. Çünkü niye? Bunları ortak olarak 2 böler. Aralarında asal değil. Peki 3 ve 4. Aralarında asal mı sizce? Bunları ortak olan bölen ne var? Sadece bir yok mu? O zaman bu aralarında asal olmaz mı? Olur. O zaman buradan şu kuralı çıkartıyoruz. Aralarında asallık için sayının ne olmasına gerek yok? Asal sayı olmasına gerek yok. Olmasına gerek yok. Çünkü biz onunla ilgilenmiyoruz ki aralarında asallıkta. Zaten adı üstüne bak, aralarında asal. Yani o ikisi arasında asal olması lazım. O yüzden çift sayılar, yani asal olmayan sayılar, ne bileyim hani mesela çift sayılar neydi? Sadece 2 hariç diğerleri şeydi ya, asal değildi ya. O yüzden mesela onlarla da kontrol edebilirsin. Sonra bir not daha yazalım. Ardışık sayıların hepsi aralarında asaldır. Bu ne demek? Bu şu demek. Ardışık sayılar neler? Mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye sırayla giden sayılar. Bak 1 ile 2'yi ele al. Ortak ne var bölen? Sadece 1. 2 ile 3 sadece 1. 3 ile 4 sadece 1. 4 ile 5 sadece 1. Başka hiçbir bölenleri yok ki devam edersen göreceksin. O yüzden ardışık sayıların hepsi aralarında asaldır diyoruz. Ve devam ediyoruz. Artık sorulara bakalım. Daha doğrusu yok. Buna bakacağız pardon. Burada bir küçük bir tanım yapacağız ondan sonra. Şimdi tam bölen sayısı, negatif bölen sayısı, negatif tam bölen sayısı, pozitif tam bölen sayısı, bunlara bakacağız. Ama öncesinde bir şunu tanıyalım. Bu neymiş? X, Y ve Z pozitif tam sayılar. A, B ve C birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere. İfadesine A'nın asal çarpanlarına ayrılması denir. Asal çarpanlarına ayrılması denir. Bunu nasıl yaparız? Nasıl buluruz? Mesela 35 sayısını ele alalım. Bunu asal çarpanlarına ayıralım.
35 en küçük asal, bak burada şuraya neye bölüyorduk? Sadece asal sayıları. Bunu unutmayalım. Asal sayılar. Yani burada mesela 4'e bölemezsin. Gerek yok. Gerçi gerek yok diye bölemezsin. 2, 3, 5, 7, 9 diye ilerler. Yani asal sayılara bölebilirsin. 2'ye bölebilir misin? Bölünmez. 3'e bölünmez. 5'e bölünür. Ne oldu? 7, 7, 1. O zaman biz bunu şöyle yazabiliriz. 5 üzeri 1 çarpı 7 üzeri 1. Niye 1, 1? Çünkü birer adet var. Mesela ne olsun? 210. 2'ye böl 105. 3'e bölünür mü? Bölünür. 3'e böl 35. 5'e böl 7. 7'ye böl 1. Buna bakalım. Bak nasıl yazdık? 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 7. Hepsinin kuvveti ne? Üssü ne? 1. Bir tane daha yapalım. Mesela 36. 2'ye böl 18. 2'ye böl 9. 3'e böl 3. 3'e böl 1. Bunun asal çarpanları neler? 2 ve 3. Kaç tane 2 var? 2 tane. O zaman 2 üzeri 2. Kaç tane 3 var? 2 tane. O zaman 3 üzeri 2. Olay bu. Şimdi bunu bu şekilde ayırdıktan sonra biz tam bölen sayılarını bulabiliriz. Şimdi tam bölen sayılarına bakalım. Pozitif tam bölen sayısı. Şimdi burada mesela şunu ele alalım. Bu arada şurası 2 olacak. Yanlış yazmışım. Bunların üsleri, kuvvetlerinin 2, 2 değil mi? Bak bunları 1 arttırırız. 2 artı 1 çarpı 2 artı 1. Bu da ne olur? 3 çarpı 3. Yani 9 adet pozitif tam bölen sayısı vardır diyoruz biz buna. Kontrol edelim. 36 çarpı 1, 18 çarpı 2, 12 çarpı 3, 9 çarpı 4, 6 çarpı 6. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bir tane, iki tane 6 olduğu için bir kere sayıyoruz 9. Bak 9 bulduk. Olay bu. Yani şunun mesela pozitif tam bölen sayısını nasıl buluruz? X artı 1 çarpı y artı 1 çarpı z artı 1. Olay bu. Negatif tam bölen sayısı aynı mantık. Yine 2 artı 1 çarpı 3 pardon yine 2 artı 1 eşittir 9 adet de negatif vardır. Çünkü niye? Eksi 36 çarpı eksi 1. 36 değil mi? Eksi 18 çarpı eksi 2. 36 değil mi? Artı. Evet. O şekilde. Tam bölen sayısı derse de pozitif negatif toplam sayısını soruyordur bize. O zaman olay şu. 2 artı 1 çarpı 2 artı 1 dedik ya.
Bunu 2 ile çarpıyoruz. Yani 9 burası. Toplam 18 adet diyoruz. Çünkü bunun içine hem pozitifler girer hem negatifler girer. Tamam. Şimdilik sorulara geçebiliriz artık. Şimdi bu çok kalıp bir sorudur. Karşımıza gelebilir ve hani direkt bu şekilde gelmeyebilir mesela sorunun içinde. Mesela çarpanlara ayırma konusunda gelebilir. Ne bileyim hani bu asal çarpanlarla alakalı sorular da gelebilir. Direkt bu şekilde vermez ama sorunun içinden sen bu ifadeyi elde edersin. Ondan sonra bu kuralı bilmek zorundasındır. Burada şöyle yaparız. Elimizde ne var bizim? 11. Bu 11 çarpanları nelerdir bunun? 1 ve 11, doğru mu? O zaman bunlardan bir tanesine 11 diyeceğiz. Bir tanesine 1 diyeceğiz. Deneyelim. 2x artı 3 eşittir 11 olursa eğer. Bunu karşıya atarsak 2x ne olur? 8. Doğru mu? Doğru. O zaman x eşittir 4. Şurada bir şey var, pardon. A artı B diyor. AB 1, şunlar x, y değil. Evet. A, B olacak şunlar. Yani şu A, şurası 2A. O zaman A eşittir 4 bulduk. Tamam. 5B eksi 14 diyor. Eşittir 1. Atalım karşıya. 5B eşittir 15. B eşittir 3'tür. Yani A artı B kaçtır diyor o zaman? 4'tür diyoruz. Bunu diğer türlü deneseydik ne olurdu mesela? Onu da deneyelim. 2A artı 3 eşittir 1. Atalım karşıya. Bak 2A eşittir eksi 2. Olma imkanı var mı? Yani A eşittir eksi 1 olma imkanı var mı? Yok. Niye yok? A ve B birer doğal sayı diyor. Doğal sayılar sıfırdan başlayıp pozitife giden, pozitif olarak sonsuza giden sayılardı. Eksi 1 doğal sayılar için olmadığı için bunu alamayız. Yani bu şekilde yapamıyoruz. Cevabımız o zaman 7 olmuş oluyor. Devam edelim. Şimdi bu soruya bakalım. İki basamaklı XY doğal sayısının asal bölenlerinin sayısı bu şekilde XY olarak tanımlanıyor diyor. Bu XY eşittir 4 olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi XY sayısına eşit olabilir diyor. Şimdi burada ne yapacağız? Teker teker değineceğiz. Çünkü asal bölenlerin sayısı. Şimdi şunu bilmemiz lazım. Bölen aynı zamanda nedir? Çarpan. Yani asal bölenlerinin sayısıyla asal çarpanlarının sayısı aslında aynı şey.
Larının sayısı. Tamam, bunları karıştırma. Teker teker deneyeceğiz mecbur. 28. 2'ye böldük 14. 2'ye böldük 7. 7'ye böldük 1. Bak 2 ve 7 var sadece. Bunda 2 adet var. 52. 2'ye böl 26. 2'ye böl 13. 13'e böl 1. 2 adet var. 2 ve 13. 420. 2'ye böl 210. 2'ye böl 105. 3'e böl 35. 5'e böl 7. 7'ye böl 1. 2 var, 3 var, 5 var ve 7 var. 4 adet bulduk. Cevabımız C şıkkı. Ama yine devam edelim. Diğerlerini de bulalım. 450. 2'ye böl 225. 5'e böl 45. 3'e böl 15. 3'e böl 5. 5'e böl 1. Bak 2 var, 5 var ve 3 var. 3 adet. Olmadı. 300'e bakalım hemen. 2'ye böl 150. 2'ye böl 75. 3'e böl 25. 5'e böl 5. 5'e böl 1. Bunda da yine 2, 3 ve 5 var. <clears throat> Bunda da 3 tane var. Cevabımız zaten bulmuştuk. C şıkkı diyoruz. Devam edelim. Bu soruya bakalım. Şimdi ne diyor? Bir atış poligonunda 1'den 30'a kadar sayıların yazılı olduğu hedefler vardır. Atış yapan kişi birinci hedefi vuramıyor. Sonra ikinci hedefi vurduğunda iki sayısının pozitif tam sayı kuvvetlerini de vuruyor. Bak bu ne demek? Pozitif tam sayı kuvvetleri ne demek? Önce bunu bilmemiz lazım. Mesela 2 üzeri 1, 2. 2 üzeri 2, 4. 2 üzeri 3, 8. 2 üzeri 4, 16. 2 üzeri 5, 32. Olabilir mi? Olamaz. Çünkü 30'a kadar vardı. 2'nin mesela pozitif tam sayı kuvvetleri bunlardır. 2 üzeri 0 niye alamıyoruz hocam? Çünkü 0 bir pozitif sayı değildir. Bak pozitif diyor. Eğer burada pozitif demeseydi eğer 2 üzeri 0 da alırdın. Ama bu olmadığı için olmuyor. Zaten bak soruda ne diyor? Birinci hedef vuramıyor diyor zaten soruda bize. Yani onu zaten söylemiş. Tamam. Şimdi aynı şekilde ilerliyor. Bu kişi toplam kaç hedef vuramamıştır diyor. O zaman 3'e bakalım. 3 üzeri 1, 3. 3 üzeri 2, 9. 3 üzeri 3, 27. 4'e geçelim. 4 üzeri 1, 4. 4 üzeri 2, 16. Başka var mı? Yok. 5 üzeri 1, 5. 5 üzeri 2, Nedir? 25. 6 üzeri 1, 6, 6 üzeri 2, 36. Bak. Bak bir şey yakaladık. 7 üzeri 1, 7. 8 üzeri 1, 8. Bu şekilde gittiğinde zaten bu hepsini vurmayacak mı? Sadece neyi vuramıyordu? Birinci hedef vuramıyor. Bak sorunun içinde aslında vermiş sana cevabı. O zaman cevabın kaç hedef vuramamıştırdı? Cevabın 1 olacak. Sadece birinci hedef vuramamış. Çünkü diğerlerinin hepsini vuruyor bak. 2 üzeri 1, 3 üzeri 1, 4 üzeri 1, 5 üzeri 1. Niye birinciden başlamadık hocam derseniz zaten birinciyi vuramıyordu. O yüzden bu bakmamıza gerek yoktu. Ki hepsinde zaten şey olmaz mı burada? Mesela 1 üzeri 2'ye bak 1, 1 üzeri 3'e bak 1. Bunun hepsi zaten 1'e çıkar ve 1'e vuramadıysa bunları kontrol etmeye zaten gerek yok. O yüzden cevabımız 1 oldu. Umarım anlamışsınızdır soruyu. Şimdi bu soruya bakalım. Bu sefer yeşil kalem alalım. Ne diyor? İfadelerden kaç tanesi daima doğrudur değil, daima yanlıştır olacak şu. Hemen düzelteyim onu. Daima yanlıştır. Şimdi daima kesinlikle diyorsa eğer çok dikkat etmemiz lazım. Bunu unutmuyoruz. Yani üzerine basa basa söylüyorum bunu. X1 pozitif tam sayı. X1 pozitif sayı pardon. Ve P1 asal sayı. Tamam. P eşittir 3x artı 2 olduğuna göre x1 çift sayıdır diye soruyor. X1 tek sayıdır. X tek ise P artı x sayısı da asaldır diyor. Burada ne yapacağız? X yerine değer vererek ilerleyeceğiz. X'e 1 ver. P5 olur. Doğru mu? Tamam. X'e 2 ver. P 8 olur. 8 asal mı? Hayır. X1 çift sayıdır diyordu. O halde yanlış. Bak bir tane bile bulursan eğer o madde direkt yanlış. Şimdi x eşittir 1'de yani tek sayıda P eşittir 5 oldu. Ama diğerlerine de bakmamız lazım. Birazcık ilerleyelim. Bir bakalım. X eşittir 3. Ne olur? P eşittir 11. Asaldır. X eşittir 5. Ne olur? P 17. Asal. X eşittir 7. Nedir P? 21, 23. X eşittir 9. 27 ne oldu? 29. Bu da asal. X eşittir 11. P ne oldu? 35. Bak. Burada gitti. İşte o yüzden aramamız lazım. Uğraşmamız lazım bu tip sorularda. Gitti.
Bu da yanlış. Şimdi buna bakalım. Kalemin rengini değiştireyim. Ne diyor? X tek ise P artı 2 sayısı asaldır. X tek ifadeleri bir sürü aldık burada zaten bak. P artı 2, 5 artı 2, 7. Asal. 11 artı 2, 13 asal. 17 artı 2, 19 asal. 23 artı 2, 25 asal değil. Yani bu da yanlış. O zaman 3'ü de daima yanlıştır. Cevap ne olacak? Hepsi olacaktı diyoruz ve devam ediyoruz. Şimdi bu soruya bakalım. Ne olsun? Yeşil kalem olsun. AB iki basamaklı pozitif tam sayısının pozitif tam bölen sayısı 4 olduğuna göre. Bak bunu gördük biraz önce. AB doğal sayısının rakamlar toplamı kaç farklı değer alır diyor. AB sayısı 10 ile 100 arasındadır diyor. Tam bölen sayısı nasıl buluyorduk? Üsse artı 1 ekliyorduk. Bunu hatırla. Şimdi şunu şey yapalım. Mesela A üzeri x çarpı B üzeri y olsun bizim ifademiz. Bunun tam bölen sayısı ne olur? Pozitif tam bölen sayısı x artı 1 çarpı y artı 1. Bunun 4 olması lazım. O zaman mecbur bu da 1 olacak, bu da 1 olmayacak mı? Başka bir seçeneğin var mı? Yok. Yani 2 çarpı 2'den 4 olması için. Tamam. O zaman ne yaparız? Şunu yapabiliriz mesela. Mesela 2 çarpı 3, 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 1, 6. Dahil değil. 10 ile 100 arasındaydı. 2 çarpı 5, 10 oldu. Olmaz. Araya girmedi. Şimdi 2 çarpı mesela 6 diyebilir misin? Diyemezsin. Niye diyemezsin? Bu nedir? 2 çarpı 2 çarpı 3 değil midir? Bu da 2 üzeri 2 çarpı 3 değil midir? Bunun tam böyle pozitif tam bölen sayısı ne? 2 artı 1 çarpı 1 artı 1'den 6'dır. Bak 4 değildir. O zaman asal sayılara gideceğiz. 2 çarpı 7 olur. 2 çarpı 8 olmaz. 2 çarpı 9 olmaz. 2 çarpı 11 olur. 2 çarpı 13 26'dır. Olur. 2 çarpı 15 olur mu? Olmaz. Niye olmaz? 15 zaten 3 çarpı 5'tir. 2 çarpı 3 çarpı 5 olur. 3 tane asal çarpanı olur. O zaman 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpıdan 8 olur. Senin tam bölen sayın. Pozitif tam bölen sayın. O yüzden bu olmaz. Ama 17 olur. Yani o zaman asal sayılardan devam ediyoruz. 2 çarpı 19 38 olur. 2 çarpı sonraki asal sayı ne? 23 olur. 2 çarpı ne olur? 24, 25, 29. Atladığım var mı? Yok. 29. 2 çarpı 31 olur. 2 çarpı 33, 37. Değil mi? Evet. Ne oluyor bunları çarparsak? 60, 74 oluyor. 100'e daha var. 2 çarpı 41 olur. 2 çarpı ne olur?
43 olur. 86. 2 çarpı 47 oluyor mu? Oluyor. Ne olur? 94 mu oluyor? Evet. Başka var mı? 48, 49, 50 yok. Bu kadar. Ama tabii ki bunun bir de soru birazcık gerçekten uğraştırıcı bir soruymuş. Üçlere bakalım. Mesela 3 çarpı 5, 15. 3 çarpı 7, 21. 3 çarpı 11, 33. 3 çarpı 13, 39. 3 çarpı 17 ne oluyor? 51. Değil mi? Evet. 3 çarpı 19 olur. 3 çarpı 23 olur. 3 çarpı 29 olur. 3 çarpı 31 93 oldu. Olur. 37 olmuyor. 5'lere bakalım. 5 çarpı 3 olur. 5 çarpı 5 olur mu sizce? Olmaz. Niye olmaz? 5 çarpı 5 nedir? 5'in karesi değil midir? Bu 2 artı 1'den bunun 3 adet pozitif tam bölen sayısı vardır. O yüzden 5 çarpı 5 olmaz. Şurayı silelim hemen. Devam edelim. 5 çarpı 7 olur. 5 çarpı 11 olur. 5 çarpı 13 olur. 5 çarpı 17 50 35 85 olur. 5 çarpı 19 95 olur. Bu da olur. 7 çarpı 2 olur. 7 çarpı 3 olur. 7 çarpı 5 olur. 7 çarpı 7 olmaz. 7 çarpı 11 olur. 7 çarpı 13 bu da olur. 70, 91 yapıyor. 7 çarpı 19 olur mu? Olmaz. Ondan sonra 11 çarpı 2 olur. 11 çarpı 3 olur. 11 çarpı 5 olur. Zaten bunları biz zaten şeylerin içinde hep geçtik. Değil mi? O zaman bunlara artık bakmaya gerek yok. Şimdi şuradan kalemleri alalım. 2 çarpı 7 14. Bu 22. Bu 26. Bu 34. Bu 38. Doğru mu? Tamam. Bu 46. 29'u 2'yi çarparsak ne yapar? 58.
Değil mi? Evet. 31 çarparsak 62. 37'yi çarparsak eğer 74. Burası 82. Burası 86. Burası 94. Tamam. Şimdi şuraya geldik. 15, 21, 33. Ondan sonra 3 çarpı 13 ne dedik? 39. 3 çarpı 17 51. 3 çarpı 19 57. 3 çarpı 23 69. 3 çarpı 29 60, 27, 87. Burası da 93. Burası 15. Zaten 15'i biz bulduk. Silebiliriz. 35. Burası 55. 55. Burası 50, 15, 65. Ne olur? 7 kere 35, 85. Burası da 95. Son olarak bu 14, 21, 35, 77. Bu da ne olacak? 91. Çok fazla çıktı gerçekten. Soru bayağı uzun sürüyor. Buraya bakalım. Rakamlar toplamı 5, 4, 8. Bize rakamlar toplamını istiyor değil mi? Evet. 7, 11, 10. Bu nedir? 13. Bu nedir? 8, 11. Bu 13. Bu 14. Bu 10. Bu 6. 7, ne 7'si be? 3. Tamam, şimdi oldu. Bu 6. 12. 6. 5, 7 toplarsan ne yapar? 12 yapar. 6, 9 toplarsan 15 yapar. Burası 12. Bu 15. Burası 8. Burası 10. Burası 11. Burası 13. Burası ne yapıyor? 14 yapıyor. Bu 10. Bu 7. Bu 3. Bu da 8. Son olarak bu da 14. Yoruldum. Şimdi ne yapacağız? Yine farklı kalem alıp rengarenk oldu. Farklı sayıları alacağız. 4, 5, 4 var, 5 var. 8, 7, 8, 7, 11, 10, 13. 8'i eledik. Vardı zaten. 11'i eledik. 10'u eledik. 14, 13'ü eledik. 6 yazdık. 3, 6'yı eledik. 12, 6, 12 elendi. 15, 15, 12 elendi. 8 elendi. 10 elendi. 11 elendi. 13 elendi. 14 elendi. 7, 5 onlar da gitti. 8 de gitti. 14 var mı? Var. 10 var. Bu kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 adetmiş. Ve cevabımız 12. Gerçekten çok yoruldum ama eminim izlerken siz de yoruldunuz. Ama güzel bir soruydu. Yani birazcık uğraştırıcı. Hani ne olabilir mesela? Bu kadar büyük aralık gelmeyebilir de daha küçük aralık gelir. Çünkü çok zaman kaybı yapıyor. O konuda hemfikirim. Diyelim son sorumuza bakalım. Bu da basit bir soru. Bir öncekine göre artık bayağı basit soru. Ne diyor? A sayısının asal bölenlerinin toplamının sonucu KA olarak tanımlanıyor. Yani bunun sonucu olarak. O halde K 648 nedir? Direkt ne yaparız? 648'i asal çarpanlarına ayırırız. 2'ye böl 324. 2'ye böl 162. 2'ye böl 81. 3'e böl 27. 3'e böl 9. 3'e böl 3, 3'e böl 1. Asal bölenlerinin yani asal çarpanlarının toplamı diyor 2 artı 3'ten 5 deriz ve dersi bitiririz. Güzel bir ders oldu. Kolay soru da vardı, uğraştırıcı soru da vardı. Bu şekilde bir tane daha video çekeceğiz bu konuyla alakalı. O tamamen soru çözümleri üzerinden gideceğiz. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız bir yer olursa eğer dediğim gibi her zamanki gibi yorumlara yazabilirsiniz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.